Selamlar arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur. Birkaç gündür yoktum. Hasta gibiydim. Umarım sesim güzel geliyordur. Ben kulaklığı pedin içine koydum. Bir yalıtım olsun diye. Ses patlamalarını önlemek için. Umarım yetişeceğim. Yaklaşık elli geçiyor. on dakikada gitmem lazım. Ee, Paşa'ya. Ekranda gösteririm burada. yedide kapanıyor. Umarım yetişirim. Geçen gün Karabük'te bir kaza olmuş. Duruyor motor ışıkta, arkadan geliyor adam, çarpıyor. Tabi ee, beklenir mi? Beklenebilir. Kam aynalara iyi bakmak lazım. E, kaçabilir miydi? Kaçabilirdi belki. Araba gibi değil. Uçuyorsun biri çarpınca. Ee, o yüzden ben de zaten sağda beklemeye özen gösteriyorum. Işıklarda ya da e, kenarda, yani hiçbir zaman ortalamıyorum şeridi beklerken. Siz de motora yeni başlıyorsanız mutlaka bekleyin. Işıklardan bahsediyorum burada. Ee, sağda bekleyin ve mutlaka arkanıza arada bir bakın. Gelen var mı, giden yok mu, çarpan olabilir. Ee, ne yapabilirsiniz? İlerleyebilirsiniz. Baktığınız araba çok hızlı geliyor. Biraz ileri gidebilirsiniz. Ben de yapıyorum bazen. Tabii ne kadar dikkatli olsak da maalesef dikkatsiz sürücüler her zaman var. Değişik bir koku geliyor ya. Şimdi uzunca bu yola çıkacağız. Uzun bir süre. Saat elli sekiz, sekiz dakikada gelmişim buraya. Gayet iyi. Burası mıydı? Evet, burası. Umarım açıktır, umarım açıktır. Umarım açıktır.